Merhaba arkadaşlar. Göktuğ kuzeni Tuna'yla parka geldi. Şimdi meyve suyu içiyorlar. Bakalım spor aletlerinden hangilerine binecekler. Hangilerine bineceksiniz? Bakalım Tuna hangisine binecek, Göktuğ hangisine binecek?
Buna. Ben bunu biraz yatacağım.
Aa, Tuna yatıyormuş. Göktuğ ne yapıyor?
Ben bunda duvar çağırıyorum.
Duvarı mı çağırıyorsun?
Evet.
Acaba bu ne Göktuğ? Ben bunu bilmiyorum anneciğim.
Biri, bak sen bilsen iyi olur bak. Dur Göktuğ bir dur. Göktuğ bak sen burada oturuyorsun abim.
Öyle mi yapıyorum?
Bak baksana bana.
Bakıyorum.
Bak burada oturuyorsun, çekiyorsun, yukarıya kaldırıyorum. Böyle yapıyorsun aşağı. Yukarıya aşağı, yukarıya aşağı, yukarıya aşağı.
Kafana dikkat et. Peki şunlar ne? Ben bunları da bilmiyorum çocuklar.
Bunlar şey için. Bak. İneyim mi bir?
Binin bakalım.
Bin. Bak. İçin bu. Böyle yapıyor. Bak bana.
Vay, harikasınız.
Bak.
Yavaş.
Ben çok güçlüyüm.
Çok güçlü. Tam düşüyordu ki kendini kurtardı süper kahraman. Sanırım tişörtün etkisi oldu Göktuğ, ne dersin?
Ben şimdi öğreteyim size.
Öğret bakalım.
Ben sen bu spor yapmayı da yap ama bu da mı?
Göktuğ spor yapmayı öğretiyor bize.
Yani
Süper kahraman olmuş. Süper kahraman.
bana ver bakayım.
Süper kahraman.
Ben
Evet, biz bakalım diğer aletlere de bakalım nasıl çalışıyorlar. Bizi izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.